Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, Minecraft'ta bu aralar çok gördüğüm şey yapacağım. Şu golem dansı. İlk önce adımızı yazalım. Tamam. Karakter kalsın. Hemen girelim bir yere. İnşallah yapacağız. Aşırı çıkıyor bu arada bu aralar. Ne oluyor lan? Şuradan biraz uzaklaşalım. Geceye denk geldik evde. İlk önce bunun da gerekenler şöyle çoğu yarısı burada zaten. Lapisle yapacağım ben. Hatta boş ver lapis mapisi. At. En iyisi elmastır kardeşim. Sonra şunu alıyoruz. Buradan bir şu, bir şu, başka bir şey yok galiba burada. Sonra kafa alabiliriz. Kafalar var. Kafa daha da bir şeye fazla gereğimiz yok. İsteyen farklı şeylerle de yapabilir. Şimdi ben nereye atıyorum lan hiç? Şöyle şuraya da yapıştır. Abi yavaş yapıyorum siz izleyin diye. Şöyle bir şey yaptım. Ama yanlış yaptım. Niye? İlk şeyleri yapacaktık. Ben niye öyle bir yanlış yaptım şimdi? Şimdi şöyle. Ya dayı bak. İşte bak bu çok gıcık ediyor beni. Şöyle etrafı biraz aç. Şimdi birle devam. Şimdi nasıl oluyordu? Bir şöyle, bir de şöyle miydi? Aynen. Bir de şöyle yapıyordu adam. Bak siz benim gibi de yapmayabilirsiniz. İlk önce gördüğünüz gibi o üçüncü bloğun altına şey koyuyorum. Sonra buraya geliyorum. Bunu yerleştiriyorum. bir, iki, üç. Üçüncü şeyi alıyoruz. Şey yap. Aa bak şeyi almayı unuttum mesela. Şu kızıltaş çubuğunu alıyoruz. Meşaleye benziyor hatta. Siz bilirsiniz zaten.
Golem şu an oldu mu? Yok, şu taraf olmalı. Gördüğünüz gibi kendi kendine çalışıyor şu an. Şu taraf çalışıyor. Burayı da yaptık mı? Gördüğünüz gibi öyle bir görüntü bizi alıyor. Böyle videolar daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup like atmanız yeterlidir. Hepinize görüşürüz. İyi günler dilerim.